Aslında ben hep haber sunmak isterdim. Bunu da burada itiraf ediyorum. Niye derseniz, sanki deseniz itiraf etmeyeceğim. Şimdi benim de lafa bak. Neyse. Neden? Çünkü haber sunmak çok havalı bir şey. Bunların konuşma tarzları acayip havalı. Neden? Çünkü bunlar her cümlede birbirleriyle isimleriyle hitap ediyorlar. Şimdi oralarda havalar nasıl Kenan? İyi Murat. Peki Kenan. Sendeyiz Kenan. İyi Murat. Böyle de acayip bir konuşma türü var. Tarzları çok havalı diyorum size, anlatamıyorum. Ondan sonra düşündüğüm bir şey var. Şimdi bu haber spikerlerinin ikisi evli olsa evde de böyle mi konuşacak bunlar? Bu akşam yemekte ne var Suzan? Hiçbir şey Murat. Peki Suzan, aşk olsun. Sana aşk olsun Murat. Tamam, şimdi de çocuğumuza bağlanıyoruz. Bugün okulda ne yaptın Berkcan? Berkcan'ın sesi geç geliyor tabii, muhabirlere ses hani böyle geç gider ya, böyle de bir bağlantı kurdum ben. Ondan sonra kesillere geçtik baba. Peki Berkcan, peki baba. Ay çok güzel ya. <laughs>
Harbici misin, barbici misin? Ha?